Of! Hay hak! Karagöz'üm, hoş geldin.
Hoş bulduk Hacı Cavcav, hoş bulduk. Ver elini öpeyim.
Efendim, bu ne el öpmesi?
Pataklarım ha. Öğrenemedin mi? Bayramlaşma el öpmesi tabii.
Tamam biliyorum da bayramın daha ilk gününde bu kaçıncı bayramlaşma yahu?
Köftor, kaçıncı olursa olsun bayramlaşmak kötü mü?
Canım kötü olur mu? Bayram güzel, bayramlaşmak çok güzel ama...
İyi ya, benim bayramın ilk günü fırsat buldukça senin elini öpmem de hepsinden güzel.
Artık yeter efendim. Bayram namazından sonra sabah camide bayramlaştık.
Yalan söyleme. Bayram bahşişi almak herkes için de ayıp olur diye dışarıda bayramlaşmadım seninle.
Her neyse her neyse canım, her neyse. Önemli değil. Beraber yürüdük. Evlerimize ayrılırken e, tekrar bayramlaştın. Yine sesimi çıkarmadım.
Hele sesini çıkar. Hele sesini bir çıkar da göreyim. Hacivat benimle bayramlaşmıyor. Elini öptürmüyor herkese bağırırım.
diye Zaten ben de sana inanan çıkar da eşe dosta bayram günü rezil olurum diye çekiniyorum.
İyi yapıyorsun Hacı Cavcav.
İyi yapıyorum ya. Durmadan elini öpen sadece sen olsan ona da razıyım. Çocukların, torunların daha camideyken senin arkanda kuyruk olmaya başladı.
Ağzını bozma, bayram demem pataklarım ha. Köftor, ben kedi miyim de arkamda kuyruk uzasın.
Yani sen elimi öperken bir bakıyorum ki onlar da arkamda sıraya girmişler.
Ne olacak ya? He? Ne olacak? Senin arkanda sıraya girecekler. De sen de sonra ben çocuklarımın, torunlarımın mı elini öpeceğim? He?
Allah iyiliğini versin bir adam. Öyle değil, öyle değil. Yani onların da senden sonra el öpmelerine de bir şey dediğim yok ama
Ee, amması ne demek oluyor?
bahşişini almadan önümden çekilmiyorsunuz.
Senin iyiliğin için öyle yapıyoruz Hacı Cavcav.
O nasıl oluyor bakalım?
Köftor, el öpüp de bayram bahşişimizi almasak görenler ne der?
E hiçbir şey demezler canım.
Ben öğretirim. Hacivat bayramda elini öpen Karagöz ile çocuklarına ve torunlarına bahşiş vermedi. Çok ayıp etti derler.
İşin aslını astarını bilmezlerse tabii ayıplarlar. Fakat ben de senin çocuklarını torunlarını peşine takıp benden bahşiş almak için kaç defa elimi öptüğünü söylersem ya sana ne derler?
Bir şey demezler canım, bir şey demezler. Yani beni ayıplamazlar.
Allah Allah! Neden?
Köftor, sen Hacivat'sın. Ben Karagöz'üm. Hem gülüp geçerler hem de aferin derler. Karagöz ne akıllıymış, işini bilen adammış derler.
Derler ya derler. <laughs> Hiç güleceğim yoktu vallahi Karagöz'üm.
<laughs> Ya ben seni şimdi iyi güldürürüm. Unuttum zannetme de. Hele şu el öpme bayram bahşişimi ver bakalım Hacı Cavcav.
Pekala pekala. Az olacak ya, kusura bakma.
Zararı yok. Üstünü sonra tamamlarsın.
Nasıl oldu da bu sefer yalnız geldin?
Kim dedi canım yalnız geldiğimi? Çoluk çocuk çömbelek yola çıkmışlardır. Sen paraları hazırla.
Aman Allah'ım sen bana sabır ver.
Tamam Hacı Cavcav, tamam anlaştık. Allah sana sabır versin. Sen de bize her bayramda el öptükçe bahşiş ver.
Yıktık perdeyi, eyledik viran. Gidelim sahibine haber verelim hemen.